Bu videoda sizlerle beraber statik değişkenlere bir göz atacağız. Statik değişkenler farklı bir script dosyasından değiştirilebilme özelliğine sahiptirler. Haydi bunu bir örnekle beraber görelim. Şimdi ilk önce Assets kısmından yeni bir script oluşturuyorum. Adını script 1 olarak değiştiriyorum. Tekrar bir script oluşturuyorum. Adını script 2 olarak koyuyorum. Şimdi bir de oyun nesnesi oluşturuyorum. Hiyerarşi kısmından sağ tıklayarak bir küp oluşturdum ben. Siz kendi nesnenizi veya kendi oyununuzu düşünebilirsiniz burada bir özellik ekleyecekseniz. Script 1'i açıyorum. Aynı şekilde script 2'yi açıyorum. Şimdi script 1'de statik bir değişken tanımlayacağız. Şu an script 2'deyiz. Script 1'e geçiyoruz. Statik bir değişken tanımlayacağız. Statik değişken nasıl tanımlanır? Normal değişken tanımlama public veya private olarak seçebiliyorsunuz. Tipini belirtiyorsunuz. Integer ismini verip değerini yazıyorsunuz şeklinde. Peki statik bir değişken nasıl oluyor? Public'ten sonra statik olarak bunun daha doğrusu statik bir değişken olduğunu belirtiyorum. Hemen ardından script 2'ye geliyorum. Şimdi script 1'de bulunan değişkenime erişebilmem için script 1'in adını yazıyorum ve nokta koyup script 1'de bulunan değişkenin ismini yazıyorum. Yani sayı yazıyorum. Eşittir diyorum. 100 diyorum. Hemen ardından bunu debug ekranına değiştirip değiştirmediğini kontrol etmek için yazalım. Debug.log diyorum. Burada diagnostiki otomatik olarak ekledi bende. Bunu siliyoruz. Debug.log dedim. Büyük küçüğe dikkat ederek script 1 nokta sayı dedim. Yazdırsın bakalım. Ctrl S diyorum. Test etmek için Unity'me dönüyorum. Şimdi kübün içine iki script dosyamı da sürükle bırak yöntemiyle bırakıyorum. Daha sonra konsol ekranına gelip oyunumu çalıştırıyorum. Baktığımda bana burada konsol ekranında sayı değişkenimi yazdırdı. 100 olarak yazdırdı. Fakat ben bunu farkındaysanız script 1'de sayıyı 0 olarak belirtmiştim. Statik bir değişken yaptım bunu. Daha sonra her yerden ulaşılabildiği için script 2'den buna ulaşıp 100 yaptım ve yazdırdım. Peki ben buradaki statiği silersem ne olur? Hadi hep beraber görelim. Statiği sildiğimde bana burada hata veriyor. Sizin oluşturduğunuz objenin referans olarak statik olması gerekiyor gibi bir söylemde bulunuyor bize Unity. Biz de objeyi statiğe çevirdiğimizde hatamızdan kurtuluyoruz ve başka bir script dosyasından erişip düzenleme yapabiliyoruz. Bakalım. Evet, hatalarımız gitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.